Arkadaşlar, 9.00 kırık PlayStation 4'lerde yine diğer cihazlarda, yani diğer kırık PlayStation 4'lerde olduğu gibi oyunları aktifleştirmek için, yani jailbreak yapabilmemiz için tarayıcıya girmeniz gerekiyor. Ve 9.00'ın diğerlerine göre farkı, tarayıcıya girdiğiniz zaman bir flash bellek kullanmanız gerekecek. Şimdi işlemin nasıl olduğunu size bu makine üzerinden göstereyim. Öncelikle makineyi çalıştırdık, açıldı. İnternete bağlı olmayacak makineniz kesinlikle. Bağlı değilken tarayıcıya giriyoruz. Tabi daha öncesinde bu kırılma işleminin yapılmış olması gerekiyor makineye. Tarayıcıya girdiğiniz zaman kopyalanmış olan bir jailbreak sistemi var şu anda tarayıcının içerisinde. Buraya girdiğiniz zaman böyle bir ekran gelir veya buna benzer bir ekran gelir. Bu bizim kendi sistemimiz üzerinden yapılan kırma sistemi. Farklı bir ekran gelebilir ama geneli aynıdır, birbirine benzerdir. Şimdi böyle bir ekran geldiği zaman bazı detaylar yazıyor zaten Türkçe olarak. Ve flash belleği henüz takmamamız gerektiği yazıyor. Dolayısıyla herhangi bir şey yapmadan önce dikkatli okuyun. Buradaki uyarıları dikkate alın. Flash belleği kesinlikle şimdilik kullanmıyoruz. Şimdi buraya tıklayın yazıyor. Buraya tıklayın yazan yere tıkladım. Ve sonrasında bekliyorum. Bir yazı gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar flash belleği takmak için. Bakın şöyle bir yazı geldi. Flash belleği takın ve sol üstte desteklenmiyor yazısının gelmesini bekleyin. Yazı gelince tamamı seçin yazıyor. Şimdi flash belleği cihaza takıyorum ve bekliyorum. Bakın sol üstte bir uyarı yazısı geldi. Bu yazıyı gördüğüm zaman tamama basacağım. Ve şu anda işlem tamamlandı. Flash belleği şimdi mutlaka çıkarın ve tamamı seçin. Artık tarayıcıdan çıkıp oyunlara giriş yapabilirsiniz diye bir yazı geldi. Flash belleği mutlaka çıkarıyorum. Üzerinde kalmasın. Çünkü kitleme olabilir, kitlenme donma olabilir. Çıkardım. Daha sonrasında tamama bastım. Evet, ne diyor? İşlem başarılı, tarayıcıdan çıkabilirsiniz diyor. Bakın zaten yukarıda kırma sisteminin versiyonu yazdı. Golden 2.2.4 diye. Şimdi artık tarayıcıdan çıkabiliriz. Tarayıcıdan çıktıktan sonra da istediğimiz oyuna buradan giriş yapabiliriz. Şimdi bu işlem makineyi kapatıp açtığınız zaman her seferinde yapmanız gereken bir işlem. Yani oyunlara girip çıkarken değil, sadece makineyi açtığınız zaman bir sefer yapıyorsunuz. Makine kapanana kadar bu sistem aktif olduğu için istediğiniz oyuna girip çıkabiliyorsunuz. Herhangi bir kilitlenme olmuyor. Ancak şöyle bir durum var. Bunu her seferinde yapmak istemiyorsanız, çünkü şöyle bir durum var. Bazen bu işlem yapılırken makine kilitlenebiliyor.
Yeni baştan başlatabiliyor. Tekrar denemek zorunda kalıyorsunuz. Bazen uğraştırabiliyor. O yüzden bunu yaşamak istemiyorsanız ve makinenizi sabit bir yerde kullanıyorsanız, yani fişi sürekli takılı olarak kullanıyorsanız, ne yapacaksınız o zaman bu flash belleği sürekli kullanmamak için veya tarayıcıya sürekli girmemek için ne yapacaksınız? Onu göstereyim size. Öncelikle diyelim ki oyun oynadınız ve makineyi şimdi kapatacaksınız. Makineyle herhangi bir işiniz yok. Kolun ortasındaki PS tuşuna basılı tutuyorsunuz. Daha sonrasında burada güç bölümüne girip dinlenme moduna gire basıyorsunuz arkadaşlar. Dinlenme moduna gire bastığınız zaman makineniz kapanır ve dinlenme modunda hazır olarak bekler. Makinenizin üzerindeki beyaz ışık turuncu ışığa döner ve turuncu ışık yanıp sönmeye başlar. Bu arada makine fanı vesairesi her şey tamamen kapanır. Zaten sesinden anlarsınız. Sadece bir led tüketimi vardır. O led tüketimi de tüketim sayılmaz zaten elektrik olarak. Dolayısıyla bu şekilde o turuncu ışık yanarak uzun bir süre kalabilir. Yani uzun bir süreden kastım bir gün kalabilir, bir hafta kalabilir, bir ay bile kalabilir. Yani elektrik gidip gelmezse, elektrik kesilmezse dinlenme modunda sürekli kalabilir. Herhangi bir problem yaratmaz. Sonrasında diyelim ki makineyi çalıştırıp oyun oynamak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Makineyi çalıştıracaksınız dinlenme modundayken. Makine direkt açılacak ve herhangi bir şey yapmadan, yani tarayıcıya girmeden, flash belleği vesaire kullanmadan buradaki oyunlara giriş çıkış yapabileceksiniz. Bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Makine sağlığı açısından da tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? Çünkü tarayıcıya sürekli girip çıkıyorsanız, yani diyelim ki her gün oynuyorsunuz, makineyi kapatıp açıyorsunuz, normal kapatıp açıyorsanız, o zaman da işte kilitlenmeden dolayı bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu sıkıntıları yaşamamanız için bu şekilde kullanmanız en güzeli, en sağlıklısı arkadaşlar. 9.00 sistemlerde flash belleksiz kullanım yoktur. Onu baştan söylemeyi unuttum. Bütün 9.00 kırık olan PlayStation 4'lerde mutlaka flash bellek kullanılır. Bu şekildedir yani sistemimiz.